Evet, camın sonuna diğer arabanın tamponunu getirdik. Geri vitese aldık. Direksiyonumuzu sağ yöne kırdık çünkü şuraya park yapacağız, sağ tarafa. Yavaş yavaş geliyoruz. Ayağımız frende, kontrollü bir şekilde geliyoruz. Evet. Arabayı görmeyene kadar gel. Buradaki arabayı. Güzel.
Görmüyorum hocam.
Şimdi buradan da diğer arabanın farlarını gör. Aynı arabanın iki farını da görüyoruz.
Gördüm hocam.
Şöyle çekeyim. Aynen böyle. Bir tık da boşluk bırak. Hafif. Tamam. Şimdi tekerlekleri düzlüyoruz. Bir, iki defa açtık. Evet. Tekrar geri gidiyoruz. Buraya bakıyoruz artık. Şimdi bu aynanı şu farın biraz ilerisine getir. Şöyle plakasını da göstereyim. Biraz daha gel. Gel, gel, gel. Tamam. Bir aynanı indir bakalım. O kapı kulpu gelmiş mi az önceki gibi kaldırma?
Bence iyi hocam böyle.
İyi mi? Tamam. Şöyle bakalım.
Tam.
Aynaya baktık. Böyle küçük bir üçgen oluşturduk. Kapı kulpu geldi. Şimdi tam sola çeviriyoruz. Güzel. Kaldırımı kontrol ediyoruz. Arkadaki arabaya da bakıyoruz. Devam et. Güzel. Güzel. Araban düz karşıya baksın, dur. Evet. Şu an bu şekilde bir parkımız oldu. Gayet iyi.